Tebrikler.
Gel bakalım. Kaçıncı oldu bu? Minnoş.
Hatırlamıyorum galiba.
Hatırlamıyorum.
4, 3. Ay bilmiyorum. Şu an mutluyum. Umurumda değil yani.
Peki, tebrik ediyorum. Hadi git arkadaşlarının yanına.
Teşekkür ederim.
Çünkü benim yapmam gereken bir iş daha var. İşte bu iş. Nur çeki aldı. Evini koruyabiliyor mu? Bir kişi mi gidiyor, iki mi? Hiç kimse gitmiyor mu? İnanın bilmiyorum. Süslü kutudan final sürprizi çıktı efendim.
Geçen hafta çok güzeldi. İnşallah bu hafta da güzel olur.
İnşallah.
Yıldırım aynı yere iki kere çarpmazmış Ercan.
Güzel olacağına inanmıyor musun bunun?
Ben güzel olacağına inanıyorum.
Ben yürekten güzel olmasını istiyorum.
Olumlu mesaj gönderelim bence.
Belki de o yüzden.
Şu kartın rengini değiştirseler çok iyi olacak. İçimiz kararıyor görünce.
Geçen siyah zarftan müjdeli haber çıktı. Bakalım. Bu kez iki mektup var.
Wow. Nasıl yani?
Gerçekten de iki tane.
Hayırdır inşallah. Biri iyi, Aynen, bir iyi bir kötü gibi oldu.
Ben de merak ediyorum efendim. İki not.
Merak ediyorum şimdi.
Güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey.
En azından yazıyı çevireyim.
Bakamayacağım.
En az sizler kadar heyecanlı. Her şey olabilir.
Gong çalıyor.
İnanılmaz heyecanlı.
Gong çalacak.
Hayatımda yemin ediyorum bu kadar heyecanlandım.
Gitmeyi hak etmiyorsun.
Bakamıyorum bile.
Çatlayacaksın Seda abla Allah aşkına.
Ya burada 4 kişi gidiyor yazıyorsa, ya burada 2 kişi gidiyor yazıyorsa.
Şu an sadece bilmek istiyorum.
Ya hepimizi
Wow.
Bundan çatlayacağım.
O da olabilir.
Çatlayacağım şimdi.
Oku. Seni yaradan Rabbim.
Çaldı. Hayır ya şu an.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hayır.
Birinci not güzel.
Güzel mi? Hani kaldı?
Ödülü alan aday evini koruyor. Dani evde efendim. Buna ben de çok sevindim. Az önce söylediğim gibi Dani'cim 4 Ekim gününden bugüne gittin geldin, gittin geldin, yüzdün kuyruğuna geldin.
Tamamlasın
Hak ettiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Tankut dışarıda ama vakit zaten az kavuşmanıza. O yüzden kavuşmanızın da daha heyecanlı olacağını düşünüyorum. Şimdi peki ikinci notta ne var? Bu iyiydi peki.
Ya da istediğiniz bir kişi geri dönüyor diyormuş.
Aynen.
Bu iyi mi acaba?
Ben Turgay'da kalacak diye hissediyorum Seda Hanım.
Ben öyle hissetmiyorum.
Emin misin?
Evet.
Sormak gerekirse bende de bir kötü bir his var.
Valla Dani kaldı ya artık ne olursa olsun.
Yani iyi olacak olsaydı eleme yok derdi yine.
Hepiniz gidiyorsunuz.
Muhtemelen kötü bir şey.
İyi olacağını göreceksiniz.
İnşallah
Ben öyle hissediyorum.
Öyle mi Batu?
Ama yine de bir stres oldu.
Yani şu an çok yoğun hissediyorum.
Benim içimde şey hisler yok.
Çok güzel sürprizler de oldu biliyorsunuz geçen haftaki gibi. Kötü sürprizler de oldu. Çeki aldılar, kimseyi koruyamadılar. İkişer ikişer eledik. Zorunda kaldık. Yarışma gereğiydi. Amacımız insanları mutlu görmek, eşleriyle görmek, mutlu yollamak bu evden. Elimizden geleni yaptık aylardır efendim. Bu süreçte hızlanıyor artık. Çünkü son 2 haftaya giriyoruz. O yüzden bu not kime göre iyi, kime göre kötü.
Yaşlandık be abla.
Saçımı boyatmasam kesin beyazlamıştı şimdi.
Belki diğer aday da kalsın denilecek.
Olabilir.
İnşallah.
O da güzel olur.
İnşallah o da kalsın.
Hissetmem başka bir şey var.
Belki iki aday daha gelsin. 2 hafta kala insanların şansı artsın denilecek.
Evet yani başka bir şey var. Bu kalmak gitmekle alakalı değil sanki.
Ya da gong mu çalacak bu gece?
Allah Allah.
Başka bir şey.
Süper olur vallahi.
Her an olabilir artık biliyorsunuz değil mi?
Gong çalınca kağıda yazılacak denmedi ki ama.
Yani ben sadece bir şey söylemek istiyorum Seda Hanım.
Lütfen.
Ceyda için geldim evet. Ama inanın hani ben dışarıda bulmadığım arkadaşlığı burada buldum.
Süper, çok sevindim.
Hani akşamları da olsa biz görüştük, konuştuk, oturduk. Emre olsun, Batuhan olsun, bütün arkadaşlarımın hepsi birbirinden içten, birbirinden iyi insanlar.
Ben onlarla beraber burada finali görmeyi isterdim. İnşallah da öyle olur. Yani hani öyle bir şey olsun isterim ama olmazsa da artık yapacak hiçbir şey yok yani.
İnşallah.
Çünkü ben onları gerçekten çok sevdim.
İnşallah. Yalnız şu konuda çok haklısın. Dışarıda bir yılda tanıdığını bu evde bir haftada tanırsın.
Kesinlikle.
Çünkü insana ait bütün duygular o kadar yoğun, o kadar yüzüne yüzüne, o kadar yaşanıyor ve yaşatılıyor ki.
Aynen öyle. Yani eğer üzülürsem de kesinlikle hani ben buradaki arkadaşlarımdan 2 hafta daha ayrı kalacağım için üzülürüm. Başka hiçbir neden değil yani.
Peki efendim, acaba buradan ne çıkacak? Turgay'ın dileği olacak mı? Kimse elenmeyecek mi? Yeniler mi gelecek? Turgay da finali görebilecek mi? Yoksa başka bir sürpriz mi bekliyor bizi? Adnan haklı çıktı.
Nasıl yani?
İki güzel haber üst üste gelmiyor. Diğer aday eve veda ediyor. Turgay'cığım, seni tanımak zevkti. Kararlılığın, beyefendiliğinle bize renk kattın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eline, ayağına, yüreğine, kalbine sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ceyda'dan da sonuna kadar vazgeçmedin. Kibar davrandın. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Evet, Turgay'la vedalaşmak isteyenler vedalaşabilir.
Ha, biz eve gideceğiz değil mi?
Sonra yine evlerimize gidelim, adayımızı bekleyelim.
Hı?
Seni tanımak çok güzel.
Seni de.
Ay bebeğim.
Bugünkü elemede ben gidiyordum. Böyle bir ihtimal hep vardı çünkü Tankut burada yok. Adayım dışarıda. Ama bunun altında bence sadece onların beni gönderme isteği bu değildi. Biraz da fikirlerimi özgürce söylemem onları rahatsız ediyor. Dolayısıyla da beni gerçekten sevenlerin çok az olduğunu düşünüyorum. Ben genelde samimiyetten yakınıyorum zaten. Ne yapalım? Bu hafta da burada kaldım. Benim özgür fikirlerime katlanacaklar artık.
Bugün Turgay elendi ama Ceyda'nın tavırları çok ilginçti. Turgay eğer kalsaydı herhalde Ceyda onu tanıma yoluna devam edecekti ve onun umutlarıyla oynamaya devam edecekti. Turgay'ın elenmesine bu yüzden sevindim.
Yani karşındakinin erkek olması onun duyguları olmayacağı anlamına gelmez. Seninle eğer tanıma yoluna devam etseydi Turgay, sana aşık olabilirdi Ceyda'cığım. Ve bunu bence bir daha hiçbir erkeğe yapma. Çünkü aynı duruma sen de bir gün düşebilirsin.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.